Bu dersimizde Android telefonunuzdan bir Word belgesini ya da başka bir Office belgesini Microsoft Office yüklü bir bilgisayara nasıl göndereceğimizi anlatacağım. Umarım faydalı olur. Aktif bir link var, bu linke tıklıyoruz. Bu linke bastığımız zaman karşımıza çıkacak bu ekranda, indirme simgesi ve oturum aç seçenekleri yerine, sağdaki 3 nokta işaretinden, tarayıcıda aç seçeneğini kullanmanızı tavsiye ederiz. Bu dosya türü desteklenmiyor. Yazısı sizi rahatsız etmesin. Yukarıda gördüğünüz gibi belge ve uzantısında sorun yok. Yukarıda sağdaki 3 noktaya bastığınızda bu menü ortaya çıkacaktır. Bu menüden indir sekmesini kullanınız. İndirmesi bitmiş dosyalar bildirimlerde de gözükecektir. Şimdi cep telefonunuza indirdiğiniz bu belgeyi nasıl açacağınızı ya da bilgisayara rahatça gönderebileceğinizi görelim. Android telefonunuzda ya da tabletinizde Microsoft Office uygulaması yüklü olmalıdır. Microsoft tarafından sağlanan bu uygulamayı indirmemişseniz Google Play'da Microsoft Office olarak aratarak yükleyebilirsiniz. Uygulamayı açtığınızda klasör simgesine basınız. Yeni indirdiğiniz dosyayı da Downloads bölümünden açabilirsiniz. Bir dosyayı birden fazla indirmişseniz son halinin önüne artı bir rakam eklenmiştir. İndirdiğiniz dosyayı açmak için önce bu cihaz sekmesine tıklayınız. Bu ekranda Download yani indirilenler bölümünde dosyanızı bulacaksınız. Download sekmesine basınız. Bir dosya birden fazla indirilmişse son halini açınız. Dosyanın sonuna eklenen en büyük rakamlı olan dosya son versiyondur. Dosyamızı bu uygulamada değil de bilgisayarınızda düzenlemenizi tavsiye ederiz. Bunun için sağ köşeden 3 nokta işaretine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan menüden farklı kaydet seçeneğine basınız. Hotmail uzantılı bir hesabınız varsa, OneDrive bulut ortamına kaydet seçeneğiyle bilgisayarınızdan dosyanıza ulaşabilirsiniz. Bulut ortamında her dersiniz için ayrı klasörler oluşturup düzenli bir dosyalama yapmanızı tavsiye ederiz.